Evet, şimdi arkadaşlar flowchart'la e, basit bir örnek yapacağız. Örneğimizde ekrana merhaba yazdıran akış şemasını hazırlayacağız arkadaşlar. Evet, ekrana merhaba yazdıran. Şimdi öncelikle tabii bir algoritma yazacağız. Algoritmamız da basit bir algoritma. Çünkü sadece bir yazı yazdıracağız ekrana. Bunun için algoritmamız arkadaşlar şu şekilde. Birinci adım başla. İkinci adımımız ekrana merhaba yaz. Üçüncü adımımız ise bitir arkadaşlar. Bu şekilde. Yani bunu yapacağız. E, algoritmamızı bunu yazdık. Bir de bunun akış şemasını çizelim. Bu algoritmamızda basit bir algoritma yaptık. Şimdi bunu akış şemasıyla gösterelim. Şimdi programımız burada. Evet, bunun için arkadaşlar ne yapacağız? Başlangıç sembolünü yerleştireceğiz. Şöyle ortadan başlayalım. Evet. Daha sonra arkadaşlar ekrana merhaba yazdırmak istiyoruz. Yani bir bilgi çıkışı gerçekleşecek. Bilgisayardan dışarıya bir bilgi çıkışı gerçekleşecek. Bilgisayardan arkadaşlar bilgi girebiliyorsunuz. Bir de bilgisayardan bilgi alabiliyorsunuz. Ekrana diyorsa ekran bir çıkış birimidir. Bilgisayarın içindeki bilgileri dış ortama, yani bizim anlayabileceğimiz şekilde verir. E, klavye ise bir giriş birimidir. Bilgisayar bilgi girmek için kullanılır. Şimdi biz bilgisayarımıza arkadaşlar çeşitli şekillerde bilgi girebiliriz. Flash bellekle girebiliriz. Klavyeden girebiliriz. Bir fare vasıtasıyla girebiliriz. Bir e, barkod okuyucuyla girebiliriz gibi. Bluetooth vasıtasıyla bilgi girebiliriz. Bir de ekran vasıtasıyla, yazıcı vasıtasıyla e, bilgi çıkışı gerçekleştirebiliriz. Onun için giriş çıkış için hangisini kullanacağız burada arkadaşlar? Bir in var, bir out var. Hangisini kullanacağız? Şimdi bilgi çıkışı diyorsa burada out'u kullanacağız. Çünkü ekrana merhaba yazdırmak istiyoruz. Bunun için out buraya yazdım. Evet, mesaj olarak da merhaba yazıyor. Yanlış şekli almadım inşallah. Tamam. Bir değişkene bu mesajı aktarmamızı istiyor bilgisayarın içinde. Yoksa gösteremem diyor. Mesela ne olsun? Değişkenin adı bir şey yazmayalım bakalım. Yazacak mı? Önce bir bu şekilde deneyelim. Merhaba çıkış dedi. Değişken olmadan da yapabilir çünkü. Bilgisayar otomatik olarak. Evet. Şimdi akış şemamı nesnelerini yerleştirdim. Sıra geldi. Bunun çalışma sırası nasıl olacak? Bunu da oklarla göstereceğiz arkadaşlar. Bunun için burada bağla butonumuz var. Bağla butonunu basmadan önce önce ilk şeklimizi seçiyoruz. Daha sonra arkadaşlar ikinci şeklimizi gösteriyoruz. Daha sonra bağlaya basıyoruz. Yani bağlanacak nesnenin üzerine birer kez tıklamanız gerekiyor. Ve bağlama hangi yöne doğru olacaksa önce birincisine sonra ikincisine tıklamanız gerekiyor. Şimdi bu zaten seçili, tıklanmış. Buna da tıklıyorum. Bağla diyorum. Ve akış şemam bitti. Şimdi bu program şu işi yapabiliyor. Bu akış şemasını bir bilgisayar programıymış gibi çalıştırıp ne iş yaptığını bize gösterebiliyor. Çalıştırmak için de arkadaşlar buradaki çalıştır düğmemiz var. Buna basıyoruz. Proje kaydedilsin mi? Evet diyorum.
Evet. Kaydetti. Bakalım. Ee, kaydetmedi. Arkadaşlar neden kaydetmedi? Çünkü sizin pencerenize gelmedi kaydetme penceresi. Var olan bir şeyin üzerine değil de. İlk diyelim buna. Evet. Flow Chart e, F P P uzantılı. Kaydet diyorum. Kaydettikten sonra arkadaşlar programım çalıştı. Fakat çalışma penceresi yine diğer ekranıma düştü. Çift ekran kullanıyorum şu anda. Buraya düştü. Şimdi bunu tekrar kapatıyorum. Durduruyorum. Tekrar çalıştırıyorum. Ekrana merhaba yazmış oldum. Yani bizim burada yazdığımız merhaba mesajını yeni bir pencerede ekrana yazmış oldu arkadaşlar. En temel basit programımız buydu başlangıç için. Evet, bunu değişkenlerle daha karmaşık şekilde ileride daha fazla örnek yapacağız. Ama bugün saat kaç şu anda? Ee, önümüzdeki haftadan itibaren devam edeceğiz geri kalan. Doğrusal akış şemalarımız var, mantıksal akış şemalarımız var. Oradan devam edeceğiz arkadaşlar.
Aferin.